Selamlar. Bugün Dune konuşacağız. Dune ile ilgili çekilmiş bütün film ve diziler hakkında konuşmak istiyorum bugün. Hatta çekilememiş olan Jodorowsky'nin Dune'u hakkında da biraz konuşacağız. Bunun öncesinde Dune'un birinci kitabıyla ilgili video çekmiştim. Onu izlemediyseniz onu izleyip sonra bu videoya gelebilirsiniz. İlk önce Jodorowsky'nin Dune'una gelmek istiyorum. Kitabın film hakları ilk olarak Maymunlar Gezegeni'nin yapımcısı tarafından alınıyor ve yönetmen koltuğuna Alejandro Jodorowsky geçiyor. Jodorowsky için artistik ve sinematografik bir tanrı Dune. Moebius ve Dan O'Bannon ile anlaşıyor ilk olarak. Her gezegen için ayrı bir müzik grubuyla anlaşmak istiyor ve Leto için de Pink Floyd ile anlaşmak istiyor. Pink Floyd ile anlaşıyor. Paul Atreides rolü için kendi oğlunu düşünmüş. Oğlunu da Paul gibi eğitmiş, role hazırlamış. Bu filmde Jodorowsky Leto'yu hadım olarak düşünmüş. Leto hadımmış ve Jessica ile birbirlerine aşık oluyorlar. Jessica ondan çocuk yapmak istiyor. Leto'dan aldığı bir kan damlasını kendi içine yerleştirip dönüştürüp onu Paul'e dönüştürüyor. Böylece Paul seksüel bir zevkin çocuğu değil, ruhani bir aşkın çocuğu olarak dünyaya gelmiş oluyor. Aynı zamanda bu film için Giger'la da anlaşıyor. Harkonnen gezegeninin müziği için Magma grubuyla anlaşıyor. Mick Jagger ve Orson Welles'le anlaşıyor. Baron Harkonnen rolü için Orson Welles'i, İmparator rolü için ise Salvador Dali'yi düşünüyor. Filmin sonunda Paul ölüyor. Paul ölünce Paul'ün zihni herkesin zihni oluyor. Çoğul bir varlık haline geliyor. Ve birden Dune dönüşüyor. Bitkiler açmaya başlıyor. Yeşilleniyor Dune. Denizler oluşuyor Dune'da ve Dune burada gezegenlerin Mesih'i konumuna geliyor. Aydınlanmış bir gezegen haline geliyor. Dune'un bilinci Paul'un bilincinin aynısı ve Dune aydınlanıp diğer gezegenleri aydınlatmaya gidiyor burada. Film aşağı yukarı on beş milyon dolara mal olacakmış ve aşağı yukarı on iki ile yirmi saat arası sürecekmiş. Bu aşamadayken proje iptal ediliyor ve Jodorowsky filmi çekemiyor. Daha sonra Dino De Laurentiis filmin haklarını alıyor ve yönetmen koltuğuna David Lynch oturuyor. Jodorowsky David Lynch'in Dune'u çekeceğini öğrenince yıkıldım diyor. Çünkü David Lynch çok sevdiği, hayran olduğu bir sanatçı ve bu işi iyi yapabilecek birisi. Kendisi yapamayınca David Lynch yapınca bundan üzüntü duymaya başlıyor ve filmi izlemek istemiyor.
Daha sonra kendi çocuklarının zoruyla filmi izlemeye gidiyor. Filmi izledikçe mutlu oldum diyor. Çünkü filmi iyi çekmemişti, film berbattı, o da yapamamıştı diyor. Ve böylece mutlu oluyor. bin dokuz yüz yetmiş yedide orijinal Star Wars'ta Jodorowsky'nin Dune'undan çok fazla görsellik kullanılmış durumda. Kılıç dövüşleri birebir Jodorowsky'den alınmış durumda. Terminator'dan Flash Gordon'a, Contact'ten Prometheus'a kadar birçok filmde Jodorowsky'nin Dune'undan izler görebilirsiniz. Birçok filmde Jodorowsky'nin Dune'undan çok fazla yararlanılmıştır. Alien'daki canavar tasarımı ise zaten Jodorowsky'nin Dune'undaki Harkonnen'ın tasarımının birebir aynısı. Jodorowsky'nin Dune'u olmasaydı Alien olmazdı ve Alien olmasaydı Blade Runner olmazdı yani. Jodorowsky'nin derdi ise sadık bir uyarlama çekmek değil. Zaten iyi bir uyarlama demek sadık bir uyarlama çekmek demek değildir. Her sanatçının kendi bakış açısı vardır, bir eserden kendi bir çıkarımı vardır. O eserden ne aldığın ve kendi yeteneğinle, kendi bakış açınla ortaya ne koyduğundur önemli olan. İyi bir uyarlama demek birebir aynısını çekmek demek değildir. O eserden sizde ne kalıyor ve size yansıttığı şeyden ortaya ne çıkarıyorsunuz? Önemli olan budur. Jodorowsky'nin Dune'u elbette sadık değildi ama çok Jodorowsky'ye has bir Dune olacaktı. Aslında bu çoğu Dune fanının hoşuna gitmeyecek bir eser olacaktı ama açıkçası ben bu filmi izlemeyi çok isterdim. Üstelik bu filmde Orson Welles ve Dali olacaktı ve filmin müziklerini de Pink Floyd yapacaktı. Yani oldukça unik bir filmi kaçırmış olduk maalesef. Bu filmle ilgili bir belgesel de çekmişlerdi. Onu da izleyebilirsiniz. Benim bununla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. O halde David Lynch'in Dune'una geçelim. Zamanında Dune hakları çok sorunlu olsa da sonunda filmin hakları Dino De Laurentiis'e geçiyor ve yönetmen koltuğuna David Lynch oturuyor. bin dokuz yüz seksen dört yılında filmi çekiyor. Aslında büyük ölçüde kitaba sadık kalsa da kitabın özünü kaybetmiş bir film bu film. Ben filmin kötü olmasına rağmen David Lynch'i nedense suçlayamıyorum. Çünkü David Lynch de kendisi de bu filmi beğenmiyor ve filmin yapım aşamasında kendisine çok karışıldığını söylüyor. İstediği filmi çekemediğini söylüyor. Bu yüzden de ben bu filmi David Lynch'in başarısızlık öyküsü olarak göremiyorum. Kyle MacLachlan benim çok sevdiğim bir oyuncu olsa da onun dışında açıkçası genel olarak cast seçimlerini pek başarılı bulmuyorum. Oyunculuklar ve karakter tasvirleri de bana çok karikatürize geliyor. Harkonnenlar Yeşilçam kötüsü gibi duruyorlar. Yani ciddiye alınacak bir yapı oluşturulmamış burada. Kalkanların kötü düşünülmüş olması bir yana çok komik de duruyor. Yani Ciddiye alamıyorsunuz izlerken. Çok saçma sapan duruyor. Niye öyle düşünmüşler? İnsan akıl erdiremiyor. Tasarımlar fena olmasa da efektleri çok kötü bu filmin. Kitaba sadık kalacağız diye her şeyi çekmek de sinematik olarak çok yanlış bir davranış bence. Çünkü iki buçuk saat asla yetmiyor ve belli bir noktadan sonra her şey çok hızlandırılmış şekilde size veriliyor. Ve filmi anlayın diye de çok fazla iç ses ve açıklama var. Bu da filmin oldukça tadını kaçırıyor. Filmin ilk yarısı fena olmasa da ikinci yarısı baya bir düşüşe geçiyor. Aslında saçma sahneleri çıkartıp yine aynı sürede daha iyi bir film çıkarılabilirdi burada. Nedense bir yerde bir şeyler çok uzatılmışken bir yerde daha hızlandırılmış şekilde veriliyor bize. Zaten sonlara doğru her şey çok sıkıştırılmış, hızlı hızlı şekilde veriliyor. Yine de yılına göre set tasarımları ve renk tonları bence güzeldi. Tabii görsel efektleri çok kötü. Bu film olaylar açısından kitaba sadık kalsa da kitabın özünü kaybetmiş maalesef. Bene Gesseritler üremeye müdahale edebiliyorlar ve bir Mesih söylemi yayıp bir Mesih yaratmayı planlıyorlar. İstedikleri zaman o erkek çocuğu, o Mesih gelecek ve Bene Gesseritler bir güce kavuşacaklar. Kendilerinin bakamadığı o noktaya o çocuk bakabilecek. Paul Atreides'in de kız doğması gerekirken erkek doğuyor ve Fremenlerin bekledikleri Mesih rolüne Paul giriyor. Paul gerçekten Mesih mi yoksa Mesih rolüne mi giriyor? Bunun üzerinde durmamız gerekiyor aslında. Ki aslında Mesih diye bir şey yok. Her şey Bene Gesseritlerin üreme programı ve yaydıkları efsane ile ilgili bir şey. Kitapta Paul ilahi güçleri olan birinden ziyade ilahi şeyler yapmaya çalışan bir lider konumunda. Yani filmin sonunda yağmur yağdırma sahnesi gibi yağmur yağdırabilecek tanrısal bir varlık değil Paul. Film tabii ki kitaba sadık kalmak zorunda değil ama ben açıkçası yapılan değişiklikleri de beğenmedim. Zaten film genel olarak kötü bir film. Ayrıca genel itibariyle olaylar açısından kitaba sadık kalıp kitabın asıl anlatmak istediğini kaçırmak da bence çok kötü bir tercih. Olayları kitaba göre gösterip filmin sonunda Paul yağmur yağdırıyor diye göstermek bana çok tutarsız geldi. Olmaması gereken bir tercih gibi geliyor. Ayrıca yağmur kum solucanlarına ve baharata da zarar veren bir şey. Yani burada da yine sıkıntılı bir durum ortaya çıkıyor. Yani kısacası ben bu filmi pek beğenmiyorum ama çok fazla da yerin dibine de sokmak istemiyorum. David Lynch'i sevdiğim için ve kendisi istediği gibi yapamadığı için David Lynch'i de çok fazla yerden yere vurmak istemiyorum. O yüzden benim bu filmle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. O halde dizilere geçelim. İlk olarak iki bin yılında Frank Herbert's Dune adında bir üç bölümlük mini dizi yayınlanıyor. Her bölümü bir buçuk saat şeklinde. Hikaye açısından kitaba oldukça sadık kalmış bir dizi aslında bu ama kitabın ana eserin derinliğini çok fazla kaybetmiş, yakalayamamış dizi. İlk kitabı konu ediniyor ve evet, kitaptaki olaylar işleniyor ama neden sonuç ilişkisi bize düzgün bir şekilde verilemiyor. Yani sadece olaylar işleniyor. Kitabın felsefi, siyasi derinliği bu dizide kesinlikle yok. Olayların ardındaki düşünce nedir? Karakterlerin tavırları nasıl oluştu? Bunları bize vermiyor. Mesela Gurney Halleck burada Jessica'ya saldırıyor ama kitapta Jessica'nın ihanet ettiğini düşündüğü için saldırıyordu ve bu düşünce bize yavaş yavaş oluşarak veriliyordu. Yani en başında veriliyordu. Burada ise bir anda saldırıyor. Yani sen hain olduğunu nasıl düşündün? O bize kesinlikle verilmiyor. Bunun oluşum aşamasını göremiyoruz yani. Kostümler, çizimler, görsel efektler inanılmaz kötü. Yılına göre çok çok kötü. Gözleri efektle mavi yapmışlar ve bu efektler bir kaybolup bir görünüyor. Gözlerini mavi gördüğünüz bir karakterin gözleri bir saniye sonra başka bir renge bürünüyor. Sonra tekrar maviye dönüşüyor. İnanılmaz kötü bir durum bu. Ve ciddiye almanızı da engelliyor. Dediğim gibi olaylar açısından sadık kalsa da ana eserin özünü tamamen kaybetmiş ve vermek istediği mesajı verememiş, derinliği olmayan bir iş olmuş ve teknik açılardan da çok kusurlu bir iş. O yüzden bunu hiç beğenmedim. Daha önce izlememiştim dizileri, ilk kez izliyorum. Gelelim Children of Dune dizisine. Bu dizi iki bin üç yılında ilk dizinin devam dizisi olarak çekiliyor. Yine bir buçuk saatlik üç bölümlük mini dizi. İkinci kitap Dune Mesihi ve üçüncü kitap Dune Çocuklarını konu ediniyor. Özellikle Dune Çocukları üzerinde daha çok duruyor. İlk dizinin aksine bu dizide kitaba çok fazla sadık kalmıyor. Yani sadık kaldığı yerler var ama atladığı olaylar ve değiştirdiği olaylar da var. Tabii iki kitabı konu edindiği için her şeyi çekmeleri pek mümkün değil. Ama ben yapılan değişiklikleri de dizinin işleniş tarzını da pek beğenmedim açıkçası. Ama ilk diziye oranla efektler kesinlikle çok daha düzgün. En azından bir kaybolup bir gözüken göz efektleri yok. Ona bir çözüm bulmuşlar. Bu diziyi de açıkçası pek başarılı bulmuyorum. Dune atmosferin ön planda olduğu bir hikaye ve bu dizi atmosfer oluşturma konusunda çok zayıf. Cast seçimi genel olarak tatmin edici değil. Daha da önemlisi hikaye aktarmakta pek başarılı bir dizi değil. Yine yüzeysel kalmış, derinliği olmayan, sadece olay aktaran bir dizi olmuş. Bu yüzden bunu da sevmedim. Ve gelelim asıl konuşmak istediğim filme, Dune Part bir.
En başından anlaşmalıyız ki bu film kitaba gerçekten çok sadık kalınarak yapılmış bir film. Elbette kitaptan farklı olan olaylar ve değiştirilen olaylar var, atlanan olaylar var ama sadık bir uyarlama demek her şeyi alıp olduğu gibi aktarmak demek değildir. Kitap ve film çok farklı dünyalar. Kitapta çok iyi duran bir şey filmde kötü durabilir. Bu yüzden neyi filme alıp neyi alamayacağınızı iyi seçmeniz gerekiyor. Sinematik olarak doğru tercihlerde bulunmanız gerekiyor ve bence bu e, film sinematik olarak çok iyi tercihlerde bulunulmuş bir film. Neyi aktarıp neyi aktarmama konusunda çok başarılı olmuş bir film. Yapılan değişiklikleri de aktarılanları da son derece yerinde buluyorum. Dune nasıl ki bilim kurgu dünyasında ve edebiyat dünyasında bir damga vurduysa bence Dune filmi de şu anda değeri tam olarak anlaşılmamış ama üzerinden zaman geçtikçe değeri anlaşılacak ve sinema tarihine de damga vuracak harika bir görsel şölen. Ayrıca kitaptaki olaylar filme gerçekten çok iyi aktarılmış. Yıllar önce Dune'u ilk okuduğumda kafamda nasıl canlandıysa Denis Villeneuve de o şekilde kafasında canlandırmış ve filme o şekilde aktarmış. Keza cast seçimleri de bir o kadar başarılı. Diğer dizi ve filmlerin aksine Fremenleri white olarak cast etmemesine çok mutlu oldum. Siyahi, melez, koyu renkli insanlardan seçmiş. Fremenler çöl halkı, yani bembeyaz olmaları gerçekten çok absürt duruyor. Çöl halkını daha uygun kişilerle casting etmeleri daha doğru. Stilgar ve Chani gerçekten çok iyi seçimler. Javier Bardem ve Zendaya rollerine inanılmaz yakışmışlar. Ve Fremenlerin genel olarak aksanlı konuşmaları da benim hoşuma giden bir şey. Çünkü çok düzgün bir Türkçe ile konuşmaları da biraz tuhaf ile absürt duran bir şeydi. Gerçekten burada e, iyi detaylar verilmiş bize. Liet Kynes kitapta erkek, bu filmde ise kadın olarak düşünülmüş. Yani buna saçma eleştiriler görmüştüm ben film çıktığı zaman da. Ama yani kadın olması karakterden bir şey götürmüyor, olaydan da bir şey götürmüyor. O yüzden bu tercihi de güzel buldum ben. Filmin soundtrack'ine ve ses tasarımına gelecek olursam gerçekten bu da inanılmaz başarılı. Savaş sahneleri, kum solucanlarının ortaya çıkışı, gezegenin atmosferinin bize veriliş tarzı, çölün yarattığı tekinsizlik, bunlar çok güzel bir ses tasarımıyla bize verilmiş durumda. Ses ve görsellik iç içe geçmiş durumda bu filmde. Soundtrack'ini çok başarılı buldum ki ben Hans Zimmer'ı pek sevmem, yaptığı işlerden pek hoşlanmam ama bence bu film için güzel işler ortaya koymuş. Özellikle Bene Gesserit tema müziğini çok başarılı buldum. Bene Gesserit'lerin gölgeler ardında siyaseti yönetmesi ve o ürkütücü tema müziğiyle birlikte sisler içinde çıkarak onları bize göstermeleri çok başarılı bir tekinsizlik hissi yaratıyor ve Bene Gesserit'lerin O atmosferle, o sisler içinde ortaya çıkışıyla, tema müziğiyle birlikte imparatorun siyasetine el altından, gölgeler içinden yön verdiklerini hissini gerçekten sahne çok güzel veriyor bize. Görsel anlatım gücü çok yüksek bir filmdi. Zaten sanat yönetimine diyecek hiçbir şey yok. Görüntü ve sanat yönetmenliği son derece başarılı. Filmin en başarılı olduğu nokta ise hikayeyi görsellikle aktarabilme yeteneği. Sinemanın temeli görsel sanatlardır ve bu film görsel sanatlara çok iyi bir örnek. Sırtını diyaloglara yaslamaktan ziyade hikayesini görsellikle anlatıyor ki bu filmde görsellik hikaye anlatmada bir araçtan ziyade daha çok bir oyuncu rolünde görsellikle birlikte bize hikaye anlatılıyor ve burada görsellik aktif bir rol oynuyor. Bir oyuncu gibi bize hikayeyi veriyor. Fremenleri genel kast seçiminin başarısından bahsettim ama bir diğer daha da başarılı bulduğum nokta ise Lady Jessica rolünde Rebecca Ferguson'ın düşünülmesi. Rolüne inanılmaz oturmuş, çok yakışmış ve çok da güzel Lady Jessica'yı oynamış. Bir diğer çok memnun olduğum kast seçimi ise Paul Atreides rolünde Timothée Chalamet'i görmekti. Gerçekten ben bu role daha uygun bir isim düşünemiyorum ki Denis Villeneuve de aklına gelen ilk ismin Timothée olduğunu, Timothée'den başka kimseyi düşünemediğini söylemiş. Timothée, Paul'ün yaşadığı iç çatışmayı, sıkıntıyı çok güzel veriyor bize. Bunu çok başarılı aktarmış. Paul'de o mavi kanlılık, o asillik var diyorsunuz Timothée'yi izlerken. Ve bence Timothée Chalamet'in hayatının rolü bu rol. O da Paul Atreides'i oynarken bunun farkında. Bu film bize karakterlerin iç çatışmalarını, karşılaştıkları durumlar karşısındaki sıkıntılarını bir bütünlük içinde çok başarılı bir şekilde veriyor. Kitapta olup da filmde olmayan, kitaptaki gibi yansıtılmayan bir diğer nokta Doktor Yueh'in ihaneti. Biz kitapta en başından beri Doktor Yueh'in ihanet edeceğini biliyoruz ve e, kitapta imparatorluk şartlandırmasında bahsediyor. Bu şartlandırmayı kırmak zor olduğu için ihanet etmesi de çok daha zor. E, Doktor Yue Harkonnenlarla anlaşıp şartlandırmayı kırmanın bir yolunu buluyor ve Atreides'lere ihanet ediyor. Burada ihaneti daha basit durmuş ama bence bu filmden bir şey götürmüyor. Sonuç olarak kendisine sadık bir neferi diyebiliriz. Kendisine ihanet ediyor gibi gösteriliyor filmde. Tabii ki kitapta daha vurucu, daha sert bir ihanet bu ama dediğim gibi bu filmden bir şey götürmüyor bana göre. Kitaptan bağımsız film kendi içinde gayet tutarlı ve başarılı bence. Tercihleri yerli yerinde. Filmin temposu çok iyi. İzleyiciyi adeta filmin içine çekiyor ve izleyene bambaşka bir deneyim yaşatıyor bu film. Bu arada kalkan tasarımlarını da çok başarılı buldum. Kalkan hızlı darbeleri savuran ama yavaş darbeleri savuramayan bir şey. Ve bunu bize mavi kırmızı ışıklarla birlikte eğitim sırasındaki kısa bir diyalogla birlikte çok güzel bir şekilde veriyorlar.
Gayet yerli yerinde ve çok başarılı düşünülmüş bir şey. Hopter tasarımlarını da çok başarılı buldum. Genel olarak gezegen tasarımları da keza aynı şekilde çok başarılı. Çölün yarattığı atmosfer inanılmaz. Caladan gezegeni de keza öyle. Film bize filmin detayları da bilmemiz gereken şeyleri de Paul'ün eğitimleri ve çalışmaları sırasında Paul öğrenirken veriyor. Biz de Paul'le birlikte öğrenmiş oluyoruz bunları. Bu da bir bütünlük sağlıyor bize ve filmde kopmamanı sağlıyor. Filmle ilgili bir diğer çok sevdiğim nokta ise Harkonnenların tasarımı. Harkonnenlar gerçekten sonunda tam olması gerektiği gibi tasarlanmışlar. Diğer filmde olduğu gibi Yeşilçam kötüsünden ziyade daha ciddi, daha kötü ve ürkütücü bir role bürünmüşler. Özellikle Baron'un tasarımı çok iyi olmuş. Karakteri çok güzel oturmuş. Ciddi, acımasız ve kötü bir karakter. Bunu görebiliyorsunuz. Ve Harkonnen sahneleri genel olarak da insanı geriyor. Bence bu da çok başarılı yansıtılmış. Yani işin özünde bence Dune, science fiction ve art house'un muhteşem bir birleşimi olmuş. Hem popüler kültüre hitap edip hem de art house'a hitap eden çok başarılı hibrit bir film bana göre. Dune serisini üç kere okumuş, şimdilerde ise dördüncüye okuyacak biri olarak ki bu evrene ne kadar takıntılı olduğumu tahmin edebiliyorsunuzdur, ne kadar çok sevdiğimi. Bu evrene bu kadar takıntılı biri olarak filmin fanları tarafından filme yapılan eleştirileri son derece yersiz buluyorum. Özellikle su ile ilgili yapılan eleştiriler. Dune'da su çok önemlidir. Suyun önemine yeterince değinmemiş film gibi yorumlar çok fazla görmüştüm ben film eleştirisiyle ilgili ve bunları çok sığ buluyorum açıkçası. En başta söylediğim gibi kitap ile film farklı evrenler ve kitapta size yansıtılan bir şeyin yansıtılma şekliyle filmde aynı şeyi bekleyemezsiniz. Kitapta iyi duruyorken filmde kötü durabilir bu. Ki bence filmde suyun önemine hatta fazla bile değinmişler. Ağaçlar sulanırken yüz kişilik su delmesi, damıtıcı giysilerle gözyaşı ve terden su damıtıp dönüştürüp içmeleri ve çölde çöl faresindeki terleme ile birlikte, o terin akmasıyla birlikte ki Fremenlerin tükürerek beden sularını hediye etmeleriyle birlikte bize zaten fazlasıyla suyun önemine değinilmiş. Ki zaten çöl diye bir ortam, bir yaşam oluşturulmuş durumda. Çöl yaşamında su her türlü önemlidir ve bu filmde suyun önemli olduğu ekstra vurgulanmış durumda zaten. Daha fazla göze sokularak bakın burası çöl, burada su çok önemli demelerine gerek yok yani. Bunu yapmak zaten filmi basitleştirebilecek bir hareket.
Dediğim gibi bence kitaba son derece sadık kalınarak çekilmiş bir film ve yapılan değişiklikleri de ben sinematik olarak çok doğru yerinde buluyorum ve filmi benim için daha üst bir boyuta taşımış şeyler bu değişiklikler. Bunlar da Denis Villeneuve'nin ne kadar iyi bir yönetmen, ne kadar iyi bir vizyona sahip bir yönetmen olduğunu gösteriyor bize. Zaten bu film ya sadık kalınarak çekilecekse Denis Villeneuve'nin yaptığı gibi çekilebilirdi ya da Jodorowsky'nin yapmak istediği gibi tamamen filmde ana eserden bir şeyler alıp bambaşka bir eser yaratılarak çekilebilirdi. Yani başka türlü ben olabileceğini düşünmüyorum. Casting, set tasarımları, çölün yarattığı atmosfer, ses tasarımı, her şey gerçekten çok güzel yerli yerinde ve çoğu şey benim yıllar önce okurken hayal ettiğim gibi bana yansıtılmış. Bu da beni çok mutlu etti. İzlerken kitabı okuyor gibi hissettim çoğu yerde. Denis Villeneuve sinemasının stilini çok beğendiğim bir yönetmen. Bana göre Dune'da en iyi işi olmuş ki o da bu işi çok fazla önemsiyor. Bu da yaptığı işten belli oluyor. Bu film Muad'Dib bölümüne kadar sürüyor. Paul'ün Muad'Dib ismini alma şeklini de belki görebilirdik burada. Ama Part ikiye bırakılmış bu belli ki. Ki Part iki birinci partın kaldığı yerden devam edecekmiş. Part iki için son derece heyecanlıyım. Onun da çok iyi bir iş olacağını düşünüyorum. Bu konuda inancım tam, hiç kuşkum yok. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Part iki'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.